Sevgili hanımlar, şimdi size yine harika bir haberim var. Beni iyi dinleyin. Artık eğilip bükülmeden evlerimizi temizleyeceğiz. Süpürge yaparken oluşan sırt tutulmasına, sırt ağrısına son veriyorum bacım. Nasıl mı? Tabii ki Goldmaster Hanımeli dik süpürge ile. Artık evlerimize hanım eli değiyor kızlar. Her eve lazım. Adamlar yaptı vallahi Goldmaster, helal olsun. Daha ne olsun be, baksana, helal olsun daha ne olsun. Buyurun, süpürgenin hasını yaptılar. En önemlisi de ne biliyor musunuz? Bu ürün ikisi bir arada, hem dik hem de elde kullanabiliyorsunuz. Süpürgemizin çekim gücü de muhteşem. Görün, benzer süpürgelerin performansı 800 1000 watt olmasına rağmen bizim hanımeli süpürgenin performansı tam 1200 watt. Aynı zamanda o kocaman elektrik süpürgeleri kadar emiş gücü var. Nasıl? Harika değil mi ama? Goldmaster Hanımeli dik süpürgemiz zarif üçgen başlıklı üst seviye modeli ile de hem şık hem kullanışlı hanımlar. Koca koca süpürgeleri evde saklayacak yer, ay kolay mı be? Saklayacak yer bulamıyoruz. Ben de biliyorum vallahi. Hanım eli süpürgenin saklanması da çok kolay. Baksanıza küçücük, al her yere, kapının arkasına bile koy, orada dursun. Evet, toz haznesi inanılmaz geniş. Şaşırtmasın böyle size. Başka türlü şaşırtacağım ama buna dikkat edin. Tam tamına 2 litre. Bu yüzden de toz haznesini uzun süre değiştirmeden kullanabilir. Her defasında doldu boşalt problemini yaşamıyorsunuz bacım. Yine sizi düşündük ve sizler için kolaylık olsun diye şeffaf toz seviye göstergesi de yaptık hanımlar. Doldu mu dolmadı mı diye düşünmenize gerek yok. İşte en sevdiğim özelliği süpürgemin kablosu. Her yere yetişmediği zaman işim yarım kalır ya, işte ben onu hiç sevmiyorum. Bu yüzden hanım elinin kablosunu 5 metre yaptım. Hem kendim hem de sizler için. Bu sebeple süpürgemin kablosu her yere yetişiyor. Heh, hiç merak etmeyin, yetişmiyor diye üzülmenize gerek yok. Hanımeli dik süpürgemizin kırmızı ve siyah renkleri de çok güzel oldu ama değil mi? Bu pratik ve kullanışlı hanımeli dik süpürge hayatımızı kolaylaştırıyor hanımlar. İster kendiniz kullanın, isterseniz sevdiklerinize hediye edin. Bak anneler günü geliyor. Çıkın çıkın gidin alın götürün annelerinize verin. Yazık, bununla böyle rahat ederler, günah. Evet, görmek istediğinizde de www.goldmaster.com.tr adresine girin. Bir de Seda'nın dünyasına girin, oradan böyle şey ettirin. Çıkı çıkı gidin alın. Siparişleri oradan vermeyi unutmayın. Hadi bakalım buyurun efendim. Eve bir hanım eli değsin artık değil mi ama? Goldmaster şaşırtır. Bak.
Şaşırtır Goldmaster.